Alınan tedbirler, bilim kurulları oluşturulması, pilot hastanelerin belirlenip organize edilmesi, sınır girişlerinin önceden kapatılması, kamu spotları, anında bilgilendirmeler, şeffaflık. Yapılanlar şimdiden bir başarı öyküsüne işaret ediyor. Dünya şaşkın. Çünkü hali hazırda ülkemizdeki vaka sayısı iki, ölüm sıfır. Vakaların ikisi de yakın çevreden. Yeminli muhalifler bile ıkına sıkına da olsa bu başarıyı takdir edip devletimize güvenmenin hazzını yaşıyoruz diyor. Ne güzel. Ama bir de acaba daha önceden küresel çapta bir salgın olacağını birileri Cumhurbaşkanına fısıldadı mı diyenler de var. Öyle ya, bu rahatlık, bu mobilizasyon ve organize yetenek kimilerini çok şaşırtıyor olabilir. Türkiye'de hükümetin ya da Erdoğan'ın kulağına kimin fısıldadığı belli oysa. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan son açıklamayla küresel pandemik olarak nitelenen yeni tip bu hastalığın esasında bir yıl öncesinden ben geliyorum demiş. Önceki gün Haşmet Babaoğlu, ünlü Johns Hopkins Üniversitesi'nin tıbbi güvenlik bölümü araştırmacılarından Doktor Eric Toner'in geçen yılın Ekim ayı başlarında zatürre gibi başlayıp gelişen bir salgın laboratuvar ortamında taklitini yani simülasyonunu geliştirip üzerinde çalıştığını yazdı. İşte o fısıltı. altmış beş milyon insanı etkileyecek bir pandemi tablosuyla sonuçlanan bu simülasyonun Cumhurbaşkanlığı nezdinde bir farkındalığa sebep olup olmadığını bilmiyorum. Düşük ihtimal. Ama onun altı ay öncesinde Mart iki bin on dokuz tarihinde aralarında Türkiye'nin de yer aldığı yüz doksan bir ülkenin üyesi olduğu Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamanın hayli ciddiye alındığı gerçek. Çünkü o açıklamada ciddi risklere ve yıkıma yol açabilecek yeni bir küresel hastalık salgınının kaçınılmaz olduğu bildirilmekteydi. Örgütün genel sekreteri Tedros Adhanom aynen şöyle diyordu. Hayvanlardan insanlara bulaşan ve potansiyel olarak küresel bir salgına neden olacak yeni bir grip tehdidi her zaman mevcuttur. Dikkatli ve hazırlıklı olmalıyız. Büyük bir grip salgını tedavi etmenin masrafı önleme masrafından daha çok ağır olacaktır.
Evet, ciddi bir devlet üyesi olduğu bir uluslararası teşkilatın böylesi acil kodla yayınlanan uyarısını dikkate almak zorundadır. Peki Cumhurbaşkanlığı ne yaptı? İşin sırrı burada. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı bünyesinde çeşitli politika kurulları var. Sağlık Politikaları Kurulu da bunlardan biri ve başında kardiyolog Profesör Doktor Serkan Topaloğlu bulunuyor. Geçen yıl Mart ayında yayınlanan Küresel Hastalık Genelgesi, Sağlık Politikaları Kurulu ve Sağlık Bakanlığı anlaşılan bu uyarıyı önemsemiş ve Dünya Sağlık Örgütü açıklamasından daha bir ay bile geçmeden Nisan iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan imzasıyla bir genelge yayınlanmış. Bu genelgede nüfusun büyük çoğunluğunu etkileyebilecek küresel bir hastalık salgını ihtimaline karşı kamu kurum ve kuruluşlarınca alınması gereken tedbirler tek tek sıralanıp konuyla ilgili tüm sağlık sektörünün organize edilmesi istenmiş. İşte erken tedbir çok önemli derken o tarih birkaç ay önce değil, geçen yıl bugünlere ait. Yani adeta göstererek gelen hastalık için Cumhurbaşkanlığı öncülüğünde başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere tüm kurumlar önceden görüp tedbir almış. Her şey kabak gibi ortada. Cumhurbaşkanlığı genelge yayınlamış ve bu genelgede Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilince son birkaç ay öncesinden alınan etkin tedbirlerle bu hastalık salgınına hazır bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıya kalmışız. Bir ruh hastası öncülüğündeki küresel elitin korkunç planı. Dünya çapında bir hastalık salgını ihtimalinin araştırılmasına çok büyük bir yatırım yapan ve sürekli on milyonlarca insanı öldürecek küresel bir hastalık salgınlarından söz edip korkutucu konuşmalar yapan Bill Gates, Rockefeller Vakfı gibi küresel karteller, Uluslararası İlaç Üreticileri Federasyonu ve Dünya Bankası ile birlikte Uluslararası Aşı İttifakı olan Gavi'yi kuran Bill Gates. Kendisi TED konferansında yaptığı konuşmada aynen şöyle dedi. Dünyada altı nokta sekiz milyar insan var ve bu rakam dokuz milyara doğru çıkıyor. İyi bir aşılama programı ve sağlık hizmetiyle bunu yüzde on on beş azaltabiliriz. Evet, G D O'lu gıdalarda bu önemli ölçüde yapılıyor olsa da nüfusu azaltmak o kadar kolay değil. En iyisi kadınların doğurganlığını azaltmak. Nasıl? Aşılar yoluyla. Yani küçük yaştaki kız çocuklarını çeşitli hastalıklara karşı aşılayarak, çünkü bu aşılarda kadınlarda kısırlık yapan patojenlerin varlığı artık sır olmaktan çıktı. Aşıya ihtiyaç için küresel bir hastalık. Aşı olmuyorlar mı? Aşıların yararsızlığına dair propaganda etkin mi? O zaman aşıya ihtiyaç duyabilmelerini sağla. Küresel bir hastalık ve bakteri salgınları bunun için bulunmaz nimet. Domuz gribi tantanası çıkardıklarında A B D'de altmış bir milyon insan aşı oldu. Aşı olan kadınlarda yüzde yedi yüz oranda düşük görüldü.
Kısacası ruh hastası bir Microsoft multimilyarderi ve onun kurduğu konsorsiyumlarla domine edilmek istenen bir dünya nüfusu. Haince, inanılır gibi değil ama gerçek. Aşı emin olun bulunacak. I M F ve konsorsiyumda yer alan Dünya Bankası'nın geri kalmış ülkelere ayırdığı toplam altmış yedi milyar dolarlık destekleme fonunun ne anlama geldiğini buradan okuyun. Bu nüfusu çok fazla olan geri kalmış ülkelere gönderilecek aşılarla amaçlarının ne olduğunu da anlayın.